Karabük olarak 2022 yılı içerisinde farklı branşlarda hem federasyon faaliyetleri hem okul sporları hem de analig müsabakalarında ev sahipliği yapmıştık. 2 gündür de ilimizde devam eden analig, voleybol kız erkek takımlarımızla ilgili müsabakalarımız devam ediyor. 12 farklı ilden yaklaşık 300'ün üzerinde sporcu, antrenör, idareci ve hakemleri ilimizde ev sahipliği yaptık. Bugün de müsabakaların son günü. İnşallah buradan hem erkek takımlarından hem de kız takımlarından gruplarında ilk ikiye kalan takımlar yarı final müsabakalarına gidecekler. Hem Yeni Mahalle Spor Salonumuzda hem de Yenişehir Merkez Spor Salonumuzda müsabakalar sabahtan itibaren devam ediyor. Akşamın geç saatlerine kadar da müsabakalar devam edecek. Biz tabii bu çeyrek final müsabakalarında Karabük'ümüzün de kız voleybol takımımız müsabakalarda yarışıyorlar. İnşallah saat 1.30'da Karabük Analig takımımızın da müsabakası var. Biz bu müsabakalarda ilimize gelen yaklaşık 300'ün üzerindeki sporcu, antrenör ve hakem arkadaşlarımıza hem iyi bir ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz. Organizasyonumuzun başarılı geçtiğini düşünüyoruz. İnşallah amacımız tabii ki burada başarılı sporcuların spor piyasasına, kulüplere, milli takıma kazandırılmasını sağlamak. Bu anlamda önemsiyoruz. Voleybolda burada en çok rağbet gören hem kızlar olsun hem erkeklerden olsun en çok rağbet gören branşlarımızdan bir tanesi. Biz spor şehri Karabük olarak 2022 yılında bu sloganımızla çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah bu hafta sonu da Halk Oyunları Federasyonumuzun kulüplerle ilgili müsabakaları yine ilimizde olacak. 700'e yakın sporcu bekliyoruz. Safranbolu'daki kapalı spor salonunda gerçekleşecek. 25 Haziran'da ilimize gelecekler. 26 Haziran'da da bir günlük Safranbolu Kapalı Spor Salonu'nda Halk Oyunları Federasyonumuzun müsabakaları olacak. Yine bugün devam eden çeyrek final müsabakalarından yurdun diğer yerlerindeki yapılan grup müsabakalarından da şampiyon olan takımlarımızla da yarı final müsabakalarında da elimizin ev sahipliği yapacak. Salonlarımız dolu dolu sporcularımızla beraber. Tabii ki pandemiden sonraki en büyük amacımız bu salonların gençlerle tekrar dolmasıydı. İnşallah biz de bunu başardığımıza inanıyoruz. Ben katılım sağlayan bütün takımlarımıza başarılar diliyorum.
Biz 2022 yılında hem federasyon faaliyetleri hem okul sporları hem de ANALİG müsabakalarında ilimizde şu anda 10 binin üzerinde misafir ağırladık. Bu da iyi bir rakam olduğunu düşünüyoruz. Şu anda yaklaşık 28'e yakın farklı organizasyona ev sahipliği yapmışız. Biz bu çıtamızı yükselterek devam edeceğiz inşallah.